Bizler yeri geldiğinde Ulubatlı Hasan'ız diyor. Bizler yeri geldiğinde Sütçü İmam'ız. Bizler yeri geldiğinde Ömer Halis Demir'iz. Bu şuur, bu ifade, bu idrak seviyesi nasıl bir şey Bünyamin Hocam? Yani hani bizler şu mahrumiyetteyim ben açıkçası. Vakit namazlarına gitmek, yani daha doğrusu gayretle cemaati kaçırmamaya gayret etmeye çalışıyoruz yani. Onu hiç öyle ifade edeyim. Lakin gittiğimizde sadece mihrapta ya da müezzin mahfilinde bulunan kişileri sadece oradan sorumluymuş gibi düşünürdük. Hocalarımız bizim vefa hizmetlerimizin başlarında mihmandarmış meğerse, onu gördük. Biraz bu manayı, bu idrak seviyesini anlatır mısınız bize hocam?
Tabii Allah'a hamdolsun bu bugün değil, asr-ı saadetten beri bizim üzerimize yüklenmiş bir vazifedir.
Evet.
Kurtuluş Savaşı'na baktığımızda milli mücadelede aynıdır. Ara ara biz bunu paylaşıyoruz. Yani mihrabımızda, minberimizde, efendim üniversitemizde, ilahiyatımızda olan hocalarımız, müderrislerimiz, imamlarımız, vaizlerimiz, müftülerimiz her daim bunun öncülüğünü yapmışlar.
Evet.
1837'de malum devasa bir veba hastalığı dünyada var.
Evet, evet.
O dönemleri gözlemleyen, daha sonra Almanya'nın kurucusu olan, o zamanlar Osmanlı'da da görev alan bir komutanın tespiti var. Çok önemli. Diyor ki, belki diyor Müslümanlar arasında vebanın daha fazla olduğunu gördüm. İşte gayrimüslimlerde onları kastederek daha azdı. Fakat ölüm olayının Müslümanlarda 1/10 daha az olduğunu gördüm.
Evet.
Müslümanların hastalıklarla efendim mücadelesindeki tavrını, o manevi desteği, manevi direnci mesela öyle güzel örneklendirmiş ki efendim diyor hastalığın adını bile söylemiyorlar diyor. Bizde öyle değil midir? Mesela bugün bir kanser hastalığının adını almayız.
Tabii.
Kötü hastalık deriz.
Deriz.
Veya bir kötülüğü adımıza almayız. Bu işte manevi destek. Bunu kim sağlıyor? Hocalarımız. Allah eksikliklerini vermesin.
Çok güzel. Amin.
İşte hocalarım üniversitede yetiştiriyor ve bizler de istihdam ediyoruz. Şimdi vefa gruplarında şu anda arkadaşlar gerçekten o kadar samimi ki artık cami imamı yok, mahalle imamı.
Evet.
Caminin görevlisi değil, mahallenin sorumlusu.
Mahallenin sorumlusu. Çok güzel.
Bu mantaliteyle 65 bine yakın arkadaşımız şu anda bu sosyal hizmet gruplarında görevli. Şunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Yaklaşık %50'ye yakını bizatihi kendi arabasıyla, işte biraz önceki kıymetli hocam gibi kendi arabasıyla gidiyor.
Evet.
Hatta teklif geldi. Sağ olsun Sosyal Yardımlaşma Vakfı kaymakamlarımız benzinin mazotunu koyalım. Bizim arkadaşlarımız kabul etmedi.
Hay maşallah ya.
Hayır dediler. Bizim de burada bir hayrımız olacak. Çünkü bu devlet, bu vatan bizim.
Ya.
Ve bu bizim olduğunda hiçbir tereddütümüz yok. Yani dün Mustafa Kemal Paşa'ya nasıl ki Abdurrahman Kamil Efendi bir kese altınını verdi. Rıfat Börekçi Hoca 1200 TL'sini verdi.
Evet.
Efendim diğer her bir hocamız Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nde milli mücadelede en önde rol aldı.
görev aldı. Bugün de aynı ruh var. İşte bunun adı sorumluluk bilinci.
Çok güzel hocam.
Müsaadenizle ben buradan bir hocam biraz önce değinirken İhsan hocam çok güzel bir nokta aklıma geldi.
Estağfurullah.
Şimdi hocamın o tasavvuf bağlantısında insan ahseni takvim olarak yaratılıyor ya. İşte ahseni takvim olan insana bizim derdimiz, yani hoca, mürşit, uyarıcı neyse, peygamber varisi veya o nöbette olan arkadaşlar her birimizin ahseni takvim sıfatını koruyanlar eşrefi mahluk oluyor.
Elbette.
Ahseni takvim sıfatını koruyanlar sorumluluk bilinciyle işte o en yüksek makama çıkıyor. Sorumluluk bilincini kaybedenler esfeli safiline zâlike hizyun fil hayatid dünya ve fil ahire.
Eyvallah.
Hem dünyada hem ahirette rezil, rüsva, mutsuz, sıkıntılı bir efendim hayatın içine düşüyorlar.
Eyvallah. Eyvallah. Çok